Merhaba, ben İsmet Öztürk. Wilo Türkiye Satış Departmanı'nda çalışıyorum. Bugün sizlere yangın güvenliği ve yangın pompaları hakkında bilgiler vereceğim. Yangın güvenliği tüm dünyada kabul edilen ve hassasiyetle üzerine durulan bir konudur. Yangın güvenliği için bina ve endüstriyel tesislerde yangın sistemleri projelendirilir ve kurulur. Yangın söndürme sistemi binalar için son derece önemlidir ve bu sistemlerin en önemli ana bileşeni sistemin kalbi olan yangın pompasıdır. Yangın pompası yangını hızlı bir şekilde söndürmek için yeterli miktarda su sağlamakta önemli bir rol oynar. Hidrant, yangın dolabı ve sprinklerde yeterli miktarda debinin ihtiyaç duyulan basınçla transferini yangın ile mücadele yangın pompaları ile gerçekleştirilir. Bu nedenle kullanıcılar yangın pompası seçerken kaliteye ve standartlara uygunluğu ön planda tutmalıdır. Yangın ile mücadele konusunda dünyada birçok standart uygulanmaktadır. Bu kuruluşlardan biri de Amerika Birleşik Devletleri'nin yangından önleme çabalarını desteklemeye adanmış, kar amacı gütmeyen bir kuruluş olan Ulusal Yangından Koruma Derneği'dir. Kısaltılması N F P A olarak bilinen kurum, yangın konusunda dünyada en çok kabul gören ve en ayrıntılı standartları yayınlar. Küresel olarak kabul edilen yangın sistemlerinde kullanılan pompalar ile ilgili Ulusal Yangından Koruma Derneği'nin yayınladığı standartın adı N F P A yirmidir. N F P A yirmi standardı yangın pompalarının seçimi ve kurulumuna ilişkin gereksinimleri kapsar ve bunların bir yangın durumunda yeterli su sağlamak için düzgün ve tutarlı çalışmasını sağlar. N F P A kurumunun yayınladığı standartlar tavsiye niteliğindedir ve sistemin ekipmanlarının sertifikasyonunu kapsamaz. Yangınla mücadele sistemlerinde kullanılan pompa, sprinkler, vana ya da yivli bağlantılar gibi yangın tesisat bileşenlerinin seçiminde olması gereken onaylar U L ve F M'dir. U L, A B D merkezli, temel olarak güvenlik konusunda yoğunlaşan bağımsız ürün güvenlik sertifikasyon kurumudur. F M Global ya da tam adıyla Factory Mutual ise dünya çapında kayıpların önlenmesi anlamında faaliyet gösteren bir sigorta firmalar topluluğudur. F M onaylı ürünlerin ya da sistemin F M tarafından tarafsız olarak test edildiğinden ve dünya çapında en üst standartlara sahip olduğunun kanıtıdır. F M'in sahip olduğu yüksek standartlar ve iş modeli yangın risk ve zararlarının önlenmesi ve malzeme seçimi konusunda otorite olarak kabul edilmesi sağlanmıştır. Wilo olarak pompa sistemleri alanında tecrübemizle yangınla mücadele sistemlerinin N F P A yirmiye uygun U L listeli F M onaylı yangın pompaları ile ihtiyaçlarınıza güvenilir çözümler sunuyoruz. Wilo yangın pompaları her türlü yangın tesisatının basınçlandırılması için kullanılır. Kompakt, kullanımı kolay yangınla mücadele sistemleridir. N F P A'ye göre dizayn edilmiş sistemi, periyodik bakımları ve ölçümlerini standartize etmek için N F P A yirmi beş standartları geliştirilmiştir. Ürünler devreye alındıktan sonra da geniş servis ağımız ve tecrübeli teknik ekiplerimiz ile müşterilerimizin ihtiyaç duydukları anlarda yanlarındayız.